Şimdi sokakları da şey, sokak aralığını da takip. Hızlı girme buralara da. Değil mi? Bak oradan sağdan bir girişler çıkışlar olabilir. Kasiste dikkat edelim. Tamam. Tamam. Küçük bir gaz verelim. Bir de arabalar durmuş çünkü hiç sokak girişlerini görmüyoruz. Haydi bakalım. Sağdan yukarı çıkıyoruz değil mi? Evet. Frende olalım.
Şuradan mı acaba?
Acele etme. Soldan mı gideceksin? Bence sağdan git ha. Nereden gitmek istiyorsun Hatice?
Bilmem. Şu, sanki şuradan kestirme yol gibi.
Yok, çok kestirmeyi denemiyoruz biz. Sola bak biz, yani biz normal yolu deneyelim. Sen kestirmeleri şu anda düşünme. Topla arabayı. Yani sana da dedim yani kestirmeleri hani daha sonra bir iki üç ay sonra yapmaya başla. Sen hani ana yollardan ayrılma. Kestirmeler şu anda sizin için hani sıkıntı olabilir. Orada bir inşaat olur, bir çalışma olur, bir bir şey olur. Hani sen normal yolundan git. En azından bir yedi sekiz kere bu, burayı kullan. Evet. Hızlandırma arabayı. Mesela çocukları almaya git mesela. Sabahleyin gitme ilk başta. Öğlen almaya git onları. Değil mi? Sabah o trafiğine girme. Bir bekliyorsun bakalım bu arkadaş ne yapıyor. Fazla yaklaşma. Bakalım ne yapacak? Bir manevraya mı alacak? Ne yapacak? Ne edecek? Tamam. Şu gri ar- şey arkadaş da bir geçsin. Ondan sonra biz gidelim. Yani risklerinizi hep minimize edin yani. Bunlar da bitmediler. Geldiler arka arkaya. Biz de hareket edemiyoruz. Hadi şimdi. Değil mi? Ver gazı birazcık daha. Biraz da sola açalım bakalım. Biraz daha gaz rica edeyim. Destekle arabayı. Bir ivme kazandır. Tamam. Devam. Yani önce bir öğleden sonra almaya git. Bir yola alış. Trafiğe bir alış. Öğleden sonra trafik biraz daha rahat sabaha e, iş trafiğine göre nihayetinde. Biraz da erken çıkarsın. Okul çıkış saatlerine kalmazsın. Orada beklersin kızları. Tamam, devam. İleriden de soldan gideriz, değil mi canım? Tamam. Ver bakalım sol sinyalini de. Yok, sol sinyalini ver. Çünkü biz buradan soldan gireceğiz. Orada da uçta bir duracağız. Geniş alacağız. Frendesin. Acele etme. İyice bir durma noktasına gel. Çevir hafif sola kendini. Bak şimdi şöyle soluna da bir bekle. Bak arkadaş da geliyor oradan. Geniş al. Tamam, kimse de yok. Hii, amcaya çarptılar. Bak görüyor musun? Frendesin. Acele etme. Yavaş, amcayı bir bekle. Aynen. Aman amcam, aman canım amcam, canım amcam. Atladın sen de yola. Heh, devam.
O şey e, bir tane vardı ya, o adam adama çarpınca bizi de görmedi. Bak buradaki mesela yaya geçidinin varlığını emin olun, hani atlarlar yani yaya geç sonuçta geçecek oradan da. Amca da hiç bizi görmedi orada. Sen de dikkatli ol güzelim. Frendesin. Karşıdaki arabaya odaklanma. Sağlığını da takip et buradan. Tamam, düz. Yine sağına bakarak sağ tarafa doğru aç kendini. Tamam. Bu yol yoğundur falan ama daha güvenlidir. Bir de bu yol kapanmaz. Yani ana yollar kapanmaz bir şekilde. Yine çok hızlandırma, frene geçelim. Bak şimdi şu arkadaş durduğu için orada açanlar olabilirler. E bir de minibüs de durmuş. Minik minik sen de git bakalım. Minibüs de alacak yolu. Bir bekle. Hareket etsin minibüs. Tamam. Haydi şimdi. Hızlı girme yine buralara. Değil mi bak? Mesela buradan mesela soldan arabaların geldiğini bileceksin ya. Oraya hızlı girmemeyi yavaş yavaş beynin öğrenecek. Evet ya, buradan bir sok- şey vardı. Bağlantı geliyordu oradan. Hep insanlar çıkıyor ama çok kör noktaların olduğu bir yer. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor diyeceksin. E bu yol daha güzel bir Hatice.
Evet.
Tabii ya. Bak sen de alıştın artık. E, sağdan da katılım geliyor. Hızlandırmayalım arabayı da. Evet. Acele etme. Önümüzde bir minibüs var. Evet. Heh, şöyle sola bakarak hafif sola aç. Tamam. Tamam. Hızlı girme. Tamam. Çok hareketli bir yerler çünkü. Bak görüyor musun? Bak hep çift parklar geliyor. Hem solda çöp arabası var, topluyor. E sen ilerle. Şimdi burada bir yavaşla, bekle. Şu arkadaş alsın yolu. Sağına da bak. Heh, biraz sağa çevir hafif kendini. Bak sağına da. Tamam. Şimdi bir daha bak sağına. Oldu değil mi? Topla. Heh. Değil mi? Ne? Arkadan motor geliyor. O geliyor, bu geliyor. Evet, dümdüz. Yine böyle sağına bak. Tamam. Haydi bakalım. Al yolu şimdi. Hızlan birazcık daha. Biraz daha gaz verebiliriz. Yavaşlayalım. Baktın çok dar geçmiyorsun, bekle, geride bekle. Ama muhakkak sağlarını takip et, sol aynanın altını takip et. Yine frendesin. Yine arkaya bak, sola bak. Hafif sola açalım. Bakmadan kesinlikle açmıyoruz. Tamam. Sonra tekrardan buradan sağa gir. Yine sağa bak ama frendesin. Bekle. Salma arabayı. Heh, şimdi değil mi? Adam hızlı geldi değil mi orada? Tabii ki, tabii ki.
Bak mecbur şeridi eziyoruz farkındaysan. Çift parklardan dolayı neredeyse öbür şeridi kullandık yani. Ama mecbur kaldık yani bunu yapmaya. Acele etme, frende olalım. Minik minik git. Durumu ölçme, değerlendirme yap böyle. Ufak ufak gir. Heh. Sağına da bak, çevir. Bak onlar da yavaşlar farkındaysan. Tamam. Evet, güzel, devam. Hani böyle ya, bir, bir şey kıl dersin ya, kıl yol yani resmen. Çocuğa da dikkat. Biraz daha gitsin bakalım araba. Işıklarda bekleyelim. Tam frendesin. Ama bu temin geldiğimiz yol da fena değil bu arada.
Evet.
Hani onu da sana söyleyeyim. Ya orası
Bir dahakine bir burayı bir orayı yapalım.
ya, ya orası ya burası. Hani ikisinden birine bakarsın yani. Anladın mı canım? Yani ikisi, evet, al bakalım yeşili. Ver gaz ver birazcık daha. Hızlan birazcık daha. Evet. Devam edelim. Hadi sen gir artık. Hepsini de bekleme bak. Sen devam et, sen devam et. Yol senin hakkın, değil mi? Biraz da sen gir yani oraya. Bak senin yavaşladığını görünce ne yapıyor onlar da? Basıyor değil mi gaza? Gazı daha da şey kullanıyor. Pedalları daha hızlı kullanıyor. Hafif sola aç. İleriden de sağdan gideceğiz zaten.